Gebelik sürecinin en heyecanlı aşaması aslında doğumdur. Doğum oldu. Bebeğimizi kucağımıza aldık. Oh, artık her şey güllük gülistanlık gidecek. Her şey yoluna girdi demeyin. Neden? Çünkü lohusalık problemleri çok çok önemli. Lohusalıkta en çok gözden kaçırılan şey annenin desteği. Anneye çok destek olmak lazım. Özellikle ilk birinci günde bebek bambaşka bir yere geldi. Alışık olduğu dünyadan çıktı. Artık kendi beslenmek zorunda, emmek zorunda. Anne karnında beslediği yavrusunu dışarıya çıkardı. Artık ona kendisi bakmak zorunda. Burada en önemli nokta aslında emzirme. Emzirmenin bebek açısından faydaları tabii ki tartışılmaz. Ben anne açısından bakıyorum. Neden? Anne emzirdiği zaman birçok hormon salgılanıyor. Bunların başında oksitosin. Oksitosin hem memenin içindeki sütün dışarıya çıkmasını sağlıyor hem de rahimin kasılarak annenin kanamasının azalmasını sağlıyor. Bu yüzden doğumunu yaptırdığım hastalarda çok şiddetle altını çizerek anlatırım, her gün doğumdan sonrasında düzenli bir şekilde emzirmen lazım. Bu bizim için iki faydası var. Bebeği bir kenara koyarsak bir, senin kanamanı azaltacak. İki, göğüslerini boşaltacak ve bu sayede memede gerginlik, süt ateşi ortaya çıkmayacak. Lohusalar mutlaka çok dikkat edin. Doğurur doğurmaz emzirmeye başlamanız lazım ve düzenli bir şekilde her iki memeyi de boşaltmanız lazım. Teknik olarak bu eğitimi zaten ebe hanımlar verecek size ama siz dikkat etmezseniz siz uğraşırsınız, ateşiniz çıkar, meme ağrısından duramazsınız. Unutmayın, sağlıklı bir bebek için düzgün bir şekilde emzirmeniz lazım. Güzel bir lohusalık için bu emzirme sizin için de çok çok önemli.